Sayın Öğüt.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Bağlarbaşı Spor Salonu İstanbul'un olimpiyat standartlarına sahip tek jimnastik salonudur. Neredeyse yarım asırlık mazisi olan spor salonu binlerce sporcu yetiştirmiş, bu sporcular uluslararası yarışmalarda ülkemizi temsil etmiştir. Salonda 15 kulüpten 1250 civarında lisans sporcu çalışmakta. Yılda 760'tan fazla maça sahne olan hentbol salonundan ise 27 takım ve 5000'e yakın lisanslı sporcu ile 340 spor okulu öğrencisi faydalanmaktadır. Şimdi ise mülk sahibi Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün Spor Genel Müdürlüğü ile olan kira sözleşmesi yenilemediği için Bağlarbaşı kapatılma tehlikesiyle karşı karşıyadır. Bizzat görüştüğüm sporcular son derece üzgündür. Çünkü aynı standartlara sahip alternatif bir spor salonunda olmadığı için bu sporcular ortada bırakılacaktır. Bakanlık yetkililerine ulaşmak yönündeki tüm çabalarının sonuçsuz kaldığını söylemektedirler. Son derece vahim olan ise spor salonunun kapatılıp yıkılarak yerine alışveriş merkezi yapılacağı iddialarıdır. Sporcular yeni salonları yapılana kadar kira sözleşmesi mutlaka uzatılmalıdır. Teşekkür ediyorum.